Urfa Kampi. Dayı sağ olasın.
Delalo.
Müthiş bir gündü. Tarihimizi daha çok yakından tanıdık.
Bugün ilk defa Urfa Kamping etkinliğine katıldık ve gayet eğlenceli, tarih konusunda da bilgilendik.
Urfa Camping olarak gerçekten bu eğlenceli bir ortamdı. Aile ortamından çok memnun kaldım. Herkese çok çok teşekkürler.
Bugün İbrahim Yolu'nu ziyaret ettik. Harran Kaymakamı da bize çok faydalar sağladı. Çok güzel bir etkinlik.
Çok güzeldi. Çok keyif aldık.
İbrahim Peygamber'in yürüdüğü yolu beraber yürüdük. Harran'ı gezdik. Harran Kaymakamı bize tanıtım yaptı. Sağ olsun bizi gezdirdi de Harran'da. Daha sonra Şuayb şehri, Soğmatar, Bazda mağaraları hepsini sırasıyla gezdik.